Kırklareli Pınarhisar Belediyesi'nin ölüm kampından kurtarılan hayvanların bir kısmı Kırklareli Barınağı'na gitti. Bir kısmı da Lüleburgaz Barınağı'na gitti. Ama orada hala tarlaların içerisinde bir sürü hayvan kaldı. Onları da yarın tekrar Doğa Koruma Milli Parklar ekipleri ve gönüllüler eşliğinde o hayvanları da alacağız. Orada son anda gördüğümüz bir yavru bu. Bir de siyah köpeğimizi oradaki belediye ekipleri koluna bir şey takıp burada dikişlerle birlikte tarlalara atmışlar. Sonra biz bunu içeriye aldık. Sonra belediye görevlileri bu hayvancığı ensesinden tuttukları gibi diğer köpeklerin içine attılar. O köpekler de bunu parçalamaya kalktı. Bunu aldık. İkisini arabalarımıza attık. Ve şimdi birlikte biraz yolculuk edip Lüleburgaz'daki özel bir kliniğe geldik. Bu ikisi bu klinikte tedavi görecekler. İl Özel İdare tarafından karşılanacak bu tedavi masrafları da. İnşallah yarın diğerleri de bu hayvancıklarımız da sağlıklarına kavuşacaklar. Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Nihal Kasa.